Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün birçok erkeğin yüksek sesle söylemeye asla cesaret edemediği, ancak fiziksel güzellikten veya tatlı sözlerden çok daha derinden etkileyen bir şeyi keşfedeceğiz. Bir kadının kendi hazzı, özü ve içsel gerçeğiyle gerçekten bağlantılı olduğunda yaydığı görünmez ama inanılmaz derecede güçlü enerjiden bahsediyoruz. Ve buna yüzeysel veya cinselleştirilmiş bir açıdan değil, Carl Jung'un teorilerinin derin psikolojik merceğinden yaklaşacağız. Çünkü bir kadının zevkinden bahsettiğimizde sadece fiziksel bir histen bahsetmiyoruz. Aslında bahsettiğimiz şey, uyanmış bilinçten ortaya çıkan bir yaşam gücüdür. Ve o bilinç uyandığında bir erkeğin bir kadını algılama şeklini tamamen değiştirebilir. Şimdi size bir şey sorayım. Hayatınızda iz bırakan, yıllar sonra bile unutamadığınız biri oldu mu? Bu etkinin sadece aşkla ilgili olduğunu mu düşünüyorsunuz, yoksa daha derin bir şeyler mi vardı? Düşüncelerinizi yorumlarda kalpten paylaşın. Birlikte keşfedelim. Bir kadın kendi zevkiyle bağ kurduğunda sadece zevk alan bir beden olmaktan çıkar. Tam tersine kendi yaşam enerjisiyle tamamen uyumlu bir bilinç haline gelir. Ve bu erkek psikolojisinde derin bir etki yaratır. Çünkü erkek zihni genellikle zevki dışsal bir şey olarak görmeye şartlandırılmıştır. Bir kadın zevkini içeriden yaşadığında erkeğin bastırılmış hissetme ve alma arzusunu uyandırır. Carl Jung'a göre her insanın bastırılmış bir yanı vardır. Kadınlarda bu genellikle öfke veya güçle ilgilidir. Erkeklerde ise sıkça duygu, teslimiyet ve zevk alma kapasitesiyle ilgilidir. Yani bir erkek zevk arzusunu bilinçsizce bastırmış olabilir, çünkü toplum, aile veya erkeksi normlar ona her zaman kontrol altında kalmayı öğretmiştir. Ama bir kadın zevkini özgürce ifade ettiğinde onun içindeki o bastırılmış alanı yansıtır. Onu izlerken sadece fiziksel bir beden görmez, kendi unutulmuş özlemini görür. Ve o noktada yaydığı enerji unutulmaz ve hatta dönüştürücü hale gelir. Burada kadın kelimelerle değil, varlığıyla bir öğretmen olur. Zevkiyle temas halinde olan bir kadın, bir erkekte hem hayranlık hem de bir tür içsel rahatsızlık uyandırır. Çünkü onun doğal ve zahmetsiz keyfi hem manyetik hem de rahatsız edicidir. Ve Jung'un tanımlayacağı gibi bu çelişki içsel gölgenin uyanışıdır. Carl Jung'un analitik psikolojisinde anima, bir erkeğin bilinçaltında bulunan dişil arketiptir. Bu erkeğin dış dünyada karşılaştığı gerçek kadınlardan bağımsız olarak oluşan içselleştirilmiş dişil imgeyi temsil eder. Bu içsel figür, bir erkeğin ruhunun bastırılmış veya ulaşılamayan dişil yönlerini somutlaştırır.
Jung'a göre her erkek hayatı boyunca bu içsel kadınla karşılaşmak ve onu bütünleştirmek için bilinçaltı bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk sadece romantik bir ilişki değil, ruhsal farkındalık ve dönüşüm sürecidir. Ve tam da bu noktada zevkle barışık, bedeniyle veya arzularıyla savaşmayan bir kadın ortaya çıkar. Bu kadın sadece karşı cinsi çeken biri değildir. O, bir uyanış katalizörüdür. Bir erkeğin ruhunun en derin kısımlarına dokunan kişidir. Çünkü onun varlığı sadece fiziksel çekim uyandırmaz. Bakışları, sesindeki titreşim, yürüyüşündeki zarafet ve her hareketinde yaydığı içsel güven, bunlar erkeğin ya bastırdığı ya da hiç bilmediği kısımlarını uyandırır. Bu etki yüzeysel olmaktan uzaktır. Kadın, erkeğin bilinçaltı katmanlarında bir kapı açar. Bir kez açıldığında kapanamayacak bir kapı. Bu kadında erkek bir sevgiliden fazlasını görür. Eksik parçalarını, bastırılmış duygularını, çocukluk yaralarının kalıntılarını ve gerçekten olmak istediği kişiye duyduğu içsel özlemi bulur. Bilinçsizce kadın ona bir ayna olur ve bu aynada adam kendini çıplak, savunmasız ve her zamankinden daha gerçek görür. Bu kadın onun animasının dış dünyadaki tezahürüdür. Sadece bir sembol değil, ruhsal bir yol arkadaşıdır. Kadın, erkeği sadece arzularıyla değil, gölgesiyle de yüzleştirir. Ve bu yüzleşme, bir kadının bir erkek üzerinde bırakabileceği en kalıcı etkilerden biri olur. Çünkü beden unutabilir ve kelimeler zamanla solabilir. Ama bilinçaltında yankılanan bir karşılaşma, ruhun derinliklerinde bir iz bırakır. O kadın sadece geçmişin bir parçası değil, erkeğin içsel dönüşümünün başlangıcı olur. Bu yüzden bazı kadınlar unutulmazdır. Çünkü sadece sevgiyi değil, ruhun kendisini de taşımışlardır. Ve Jung'un dediği gibi, insanlar için bütünlük, gölgelerine sahip çıkma ve içlerindeki zıtlıkların enerjisiyle yüzleşme yeteneğine bağlıdır. Zevkle ve kendisiyle barışık bir kadın, bu yolculuğa kapı açan sessiz bir rehber olur. Yüzyıllardır toplum, erkek kimliğini kontrol kavramı üzerine inşa etti. Kontrol edilen duygular, bastırılmış arzular, gizlenmiş zayıflıklar ve kısıtlanmış zevkler çoğu zaman güçlü erkek olarak tanımlanan şeyin temelini oluşturur. Bu rol dağılımı nedeniyle birçok erkek zevki sadece bir eylem veya bir performans olarak algılayarak büyür. Oysa gerçek zevk sadece fiziksel değildir. O ruhsal bir teslimiyet ve bırakma halidir. Bu noktada kendi zevk potansiyelini özgürce kucaklayan bir kadın bu sistemin tüm kurallarını bozar. Çünkü o dışarıdan onay aramadan bedeni ve arzularıyla uyum içinde yaşar. Ve bu varoluş biçimi erkeğin içindeki birçok bastırılmış duyguyu yüzeye çıkarır. Böyle bir kadın erkeğin egosuyla doğrudan yüzleşir. O, erkeğin dikkatini çekmeye çalışan biri değil, kendi enerjisi içinde zaten bütün olan bir varlıktır.
İlgisini göstermesine gerek yoktur. O sadece kendi merkezinde sağlam bir şekilde demirlenmiştir. Ve bu merkez o kadar güçlüdür ki erkek ya ona hayran kalır ya da gizlice tehdit altında hisseder. Bu tehdit fiziksel veya bilinçli değil, psikolojik bir sarsıntı. Çünkü adam bu kadının yanında sadece arzulayan değil, aynı zamanda eksiklik hisseden de olduğunu fark etmeye başlar. Kadının özünden yayılan o dingin haz hali, onun içinde derin bir soru uyandırır. Ben de bu tür bir bütünlüğü deneyimleyebilir miyim? Ve bu soru onun ruhsal dönüşümünün başlangıcı olur. İşte burada Carl Jung'un bireyleşme kavramı önem kazanır. Bireyleşme, bir kişinin içsel parçalarını kabul ederek içsel bütünlüğe ulaştığı süreçtir. Bir kadın kendi haz aleminde özgürleştiğinde bu yolculukta başka bir kişi için dönüştürücü bir ayna haline gelebilir. Artık baştan çıkarıcı değil, uyandırıcıdır. O bir rehberdir, sözlerle öğreten değil, varlığıyla yol gösteren. Bu noktada bir şey netleşir. Bir kadının haz hali sadece fiziksel bir deneyimin sonucu değil, içsel uyumun bir yansımasıdır. Başkalarını etkilemek için değil, kendi içsel enerjisine saygı duymak için hareket eder. Bu bir isyan eylemi değil, kendine saygı eylemidir. Ve bu eylem karşısındaki adamın bilincinin aynasına düşen bir ışık olur. Bu ışık ya büyüme cesareti getirir ya da kaçma dürtüsünü tetikler. Ama unutmayalım ki Jung'a göre bir insanın ruhsal gelişimi kendi gölgesiyle yüzleşme kapasitesine bağlıdır. Böyle bir kadının varlığında erkek kendi gölgesini görür. Bastırılmış arzular, gizli zayıflıklar ve yaşanmamış duygular birer birer yüzeye çıkmaya başlar. Ve bu zorlu ama iyileştirici süreç sayesinde kadın bir eşten daha fazlası olur, bir dönüşüm kapısı haline gelir. Kaçan erkek o aynadan uzaklaşmaya çalışsa da kadının enerjisi zihnine kazınmış kalır. Çünkü içsel gelişiminin anahtarı artık onun temsil ettiği güçte yatar. İşte bu yüzden bazı kadınlar unutulmazdır. Onlar sadece bir aşkı değil, bir uyanışı temsil ederler. Carl Jung'a göre her insan iç dünyasının farklı yönlerini bir araya getirerek gerçek benliğine doğru ömür boyu süren bir yolculuktadır. Bu sürece bireyselleşme denir. Ancak bu yolculuk düz bir çizgi değildir. Karşılaştığımız insanlar, özellikle bizi derinden etkileyenler, erkek ya da kadın olsun, yol boyunca güçlü semboller haline gelirler. Bu bağlamda güçlü kadın figürü zamanla bir arketipe dönüşür. O artık sadece geçmiş bir ilişkiden biri değil, erkeğin bilinçaltında tekrar eden ruhsal bir semboldür. Erkek, bu eşsiz enerjiyi başka kadınlarda da aramaya başlar. Bilinçsizce tanıdık bakışları, benzer bir özgüveni veya aynı sağlam duruşu tanımaya çalışır. Çünkü kendi zevkiyle bir bütün haline gelmiş bu kadın artık onun içsel gelişiminde bir köşe taşıdır. Bu Jung'un anima teorisinde açıkça yansır.
Bir erkek, dış dünyada bir kadınla karşılaşma yoluyla kendi dişil tarafını, duygulara, sezgilere ve yaratıcılığa açılan kapıyı keşfeder. Ancak bu keşif her zaman aşkla gelmez. Çatışma veya hatta kayıp yoluyla da gelebilir. Çünkü gelişim her zaman rahatlıkla gelmez. Unutulmaz kadın artık sadece bir isim ya da bir anı değildir. Erkeğin ruhsal haritasında bir dönüm noktası haline gelir. Onunla yaşadığı sadece bir ilişki değil, içsel bir başlangıçtır. Ve bu içsel sınavdan sonra artık eskisi gibi bir adam olarak devam edemez. Çünkü anima uyanmıştır. Bir kadının ruhuna dokunmuş bir erkek artık sadece fiziksel çekimle yetinemez. Çünkü iç dünyasında çok daha derin bir bağın izi kalır. İşte bu yüzden böylesine unutulmaz bir kadından sonra hayatına giren kadınlarda aynı enerjiyi, aynı bakışı, aynı duyguyu aramaya başlar. Ancak bu arayış genellikle bilinçsizce gerçekleşir. Yeni bir kadına yaklaşırken sadece onu tanımaya çalışmaz, aynı zamanda içindeki bir boşluğu doldurmaya çalışır. Onun gözlerinde o kadının ışığını arar, sesinde o tanıdık tınıyı dinler, varlığında ise merkezlenmiş olma hissini arar. Ama aslında aradığı bir kişi değil, bir durum, bir frekanstır. Bu dinamik, Jung'un anima projeksiyonu adını verdiği olguyla doğrudan ilişkilidir. Bir erkek, kendi içindeki dişil enerjiyi dış dünyadaki bir kadına yansıtır. Onu olduğu gibi değil, kendi ruhsal ihtiyacının merceğinden görür. Ve bu yansıma derinleştikçe gerçeklik ve imge birbirine karışmaya başlar. Unutulmaz kadın, erkeğin zihninde ideal birleşmenin sembolü haline gelir. O arzuyu, ruhsal derinliği ve meydan okumayı aynı anda temsil eder. Ve bu karmaşık bütünlük başka bir insanda kolayca bulunmaz. Bu yüzden bir erkek birçok ilişki yaşayabilir ve yine de o kadının uyandırdığı duyguyu asla yeniden yaşayamaz. Acı veren şey bunu nadiren bilinçli olarak fark etmesidir. Özleminin kaynağıyla yüzleşmeden sadece eksikliği hisseder. Bu durum hayal kırıklığına, bağlanma zorluğuna veya sürekli bir daha fazlası olmalı hissine yol açar. Bazı erkekler onu bir daha asla bulamayacaklarını fark ettiklerinde sessiz bir iç kapanış yaşarlar. Bazıları melankoliye sürüklenir, diğerleri yalnızlığı seçer. Ancak ne olursa olsun o kadının somutlaştırdığı enerji yaşam için içsel bir referans haline gelir. Ve işte tam da bu yüzden kendi hazzıyla, sezgisiyle ve ruhuyla bağlantı kurmuş bir kadın sadece bir erkeğin zihninde değil, ruhunun derinliklerinde de yankılanır. Çünkü o sadece başka biriyle değil, kendi özüyle de bir buluşma noktasıdır.
Bir kadın zevk duygusuyla derin bir bağ kurduğunda sadece fiziksel bir deneyim yaşamıyor. Aslında bilincin bir seviyesinde bir varoluş haline adım atıyor. Bu bağlamda zevk sadece bedensel bir tepki değil, yaşam gücüyle bütünsel bir ilişki. Jung terminolojisinde bu, benlik farkındalığıyla bir teması ifade eder. Böyle bir kadın hiçbir kalıba sığmaz. Ne iyi kız imajına ne de baştan çıkarıcı klişesine uyum sağlar. İç doğasının farkındadır ve onu ne bastırır ne de başkalarının beklentilerine göre yeniden şekillendirir. Bu farkındalık bir erkek için derin, tanımlanamayan bir çekim alanı yaratır. Çünkü onun varlığında bir erkek sadece arzu değil, aynı zamanda bir bütünlük duygusu da hisseder. Sadece cazibesiyle değil, iç huzuruyla etkiler. Ve bir erkeğin iç sistemini sarsan da tam olarak bu özelliktir. Zevkle kurulan bu bilinçli ilişki, kadının sadece erkekleri değil, çevresindeki herkesi etkileyen hayati bir titreşim yaymasını sağlar. Gülümsemesi sadece güzel olmakla kalmaz, özgürlüğün bir sembolü haline gelir. Bakışları sadece çarpıcı olmakla kalmaz, sezgi ve bilgelik taşır. Ve yürüyüşü sadece zarif olmakla kalmaz, içsel bir merkezin dışa vurumu haline gelir. Böyle bir kadın sadece bir erkeğin arzularını değil, ruhunu da harekete geçirir. Çünkü burada zevk artık bir hedef değil, bir kaynaktır. Kendi enerjisinin kaynağıyla bağlantı kurdukça çevresindekiler de bundan etkilenir. Bu yüzden bir kadının zevk alma kapasitesini tam olarak kullanmaya başladığında bilinçsizce bir dönüşüm alanı yaratır. Jung'a göre bu tür ruhsal alanlar rastgele ortaya çıkmaz. Arketipsel temsiller aracılığıyla belirirler. Bu durumda kadın sadece bir birey değil, kolektif bilinç dışında dişil enerjinin bir taşıyıcısı haline gelir. Ve bu haliyle artık sadece bir partner, sevgili ya da yoldaş değil, bir katalizör, bir rehber olur. Erkeği çeken şey, kadının kendi öz varlığıyla barışık olmasıdır. Bu zevk dolu özüne dokunduğunda, erkeğin kendi içindeki boşluğu ona yansıtır. Ve zamanla bu farkındalık bağımlılığa değil, ruhsal bir çağrıya yol açar. Zevkle barışmış bir kadın, sadece bir erkeği değil, etrafındaki kadınları da etkiler. Onun varlığı diğer kadınlara sessizce izin verir. Bu izin bir isyan eylemi değil, içsel bir onay. Sen de bunu hissedebilirsin. Sen de böyle yaşayabilirsin diyen görünmez bir davettir. Yüzyıllardır toplum, kadınların arzularını kontrol etmeye çalıştı. Sessiz, itaatkar, kısıtlı ve fedakar kadınlar övüldü. Zevk ya bastırıldı ya da utançla etiketlendi. Ama Jung'un kolektif bilinç dışı teorisine göre bastırılan her şey sonunda daha güçlü ve daha dönüştürücü bir şekilde geri döner.
Bugün zevkleriyle barışık kadınlar bu geri dönüşün taşıyıcılarıdır. Onlar sadece kendileri için değil, tüm kadınlar için yürürler. Çünkü içsel gücünü sahiplenmiş bir kadın başkalarını bastırmaz, onları yükseltir. Onun varlığı diğer kadınlara nelerin mümkün olduğunu yansıtır. Tıpkı Jung'un gölge çalışmasında olduğu gibi, ışık kendini karanlık aracılığıyla tanımlar. Bu kadınlar toplumda genellikle çok güçlü, çok cesur, çok duygusal olarak etiketlenir. Ama sorun çok olmak değil, gerçek olmakla ilgili. Bu kadınlar bir şey kanıtlamaya çalışmıyorlar. Sadece özleriyle uyum içinde yaşıyorlar. Ve bu özgürlük bulaşıcı. Genç kızlar böyle kadınları gördüklerinde ilk kez zevkin bir utanç kaynağı değil, bir yaşam gücü kaynağı olduğunu fark ederler. Yaşlı kadınlar ise yıllardır bastırdıkları arzularıyla yeniden bağlantı kurmak için içsel cesareti bulabilirler. Zevkle barışmış bir kadın etrafında bir uyanış alanı yaratır. Çünkü onun neşesi gerçek, üzüntüsü derin ve sesi yalanlardan arınmış. Ve bu doğruluk başkalarını da dürüst olmaya çağırır. Bu kadınların etkisi sadece romantik ilişkilerle sınırlı değil. Sanat, liderlik ve eğitim gibi alanlarda da görünür hale geliyor. Çünkü zevkle barışmak, yaratıcı enerjiyi de özgürleştirir. Bu kadınlar sadece sevmekle kalmaz, yaratır, liderlik eder ve şekil verirler. Ve bu yüzden onların etkisi sadece aşkla ilgili değil. Bu bir kültürel değişim. Bu videoda bir kadının bir erkeğe nasıl çekici görünebileceğini değil, aynı zamanda bu çekiciliğin ardındaki ruhsal ve psikolojik dinamikleri de keşfettik. Carl Jung'un teorileri bize gerçek bağlantının fiziksel düzeyde değil, ruhsal bir düzlemde kurulduğunu gösteriyor. Ve bir kadın kendi zevk duygusuyla, özüyle ve iç bilgeliğiyle bağlantı kurduğunda sadece bir erkeği değil, etrafındaki herkesi dönüştürme gücünü kazanır. Eğer bu mesajın herhangi bir yerinde kendinizi gördüyseniz, belki de bu video sadece bilgi sunmakla kalmadı, bir ayna tuttu. Ve o aynada bir şeyler gördüyseniz, dönüşüm işte orada başlar. Yorumlarda niyetinizi tek bir cümleyle paylaşmaktan çekinmeyin. Ruhsal bağlantıya ve gerçek aşka hazırım. Bu sadece bir cümle değil, evrene gönderdiğiniz bir titreşim. Bu kanal sadece içerik paylaşmak için değil, kadınların güçlerini, sezgilerini ve ruhlarını hatırlamalarına yardımcı olmak için var. Benimle bu yolculuğa devam etmek isterseniz, abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Çünkü her bilinçli kadın kolektif bir uyanışa kapı açar. Bir sonraki videoda tekrar buluşana kadar sevgiyle kalın.